Bir tane de şurada kaldı. Ağaçların altında kaldı. Çık.
Domuz. Domuz lan domuz! Domuz domuz. Trakya elli dokuz Öz Domuzcular grubu olarak çok güzel bir av yaptık. Avda olan herkese rastgele.
Rastgele. Rastgele.
Evet dostlar, hepinize rast gelsin.
Bugün Köselyas mevkindeyiz. Arkadaşlar geçen aradı. Mısır'a, e, ıspanak tarlasına bir domuz sürüsü veyahut da bir tek domuz dadanmış, biraz zarar yapmış. Bugün onu aramaya geldik. İnşallah güzel e, bir av olur. İyi videolar çekeriz. Şimdiden iyi seyirler. Herkese rastgele. Saygılar.
Rastgele.
Haydi Çakır. Gel. Haydi. Haydi.
Arkadaşlar hava çok kurak. Yağmurların yağması lazım. Randımanlı bir domuz avı olması için.
Evet.
Köpeklerimizin de güzel çalışması için. Usta abilerimiz şimdi
Valla bu sabah şansımıza hiç şey yok. İşte köpekler ustalıklarını da bulursa güzel bir av yaparız inşallah.
<laughs>
Ama bugün umutluyum ben, inşallah olacak.
İş, inşallah abi. Hava da biraz güzel gibi ama bulutlu.
Evet. Evet. Burada var izleri. Var ama sürü izi. Bak benim sekiz on tane varlar.
Önceki akşam şu an sizin geçtiğiniz yerde iz yoktu abi.
Tamam var şu anda işte burada izler var. Bu, e, Mozili domuz bunlar. Yani büyük ize rastlayamadım. Buradan bu tarafa doğru geçmişler. Bu mısırın yanındaki tarlada. Hiç iz yoktu değil mi?
Yoktu abi, ben gezeyim.
Tamam.
Evet.
Bana bak, Sultan çok fena yapıştı ize. Domuzlar buraya gelmiş. Yeni taze bunlar. Bu üstteki mısıra gelmiş.
Hadi kızım.
Yaklaşın mısırda bunlar abi.
Senin alt başını
Mısırı yemişler arkadaşlar, mısırları.
hiçbir şey bırakmıyor.
Şöyle burayı talan etmişler.
Darmaduman etmişler.
Burada mısırın içini mahvetmişler. Çiftçimize verdiği zararları görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir mısır yemişler. Karınlarını doyurmuşlar.
Çanağın içindekiler taze değil be ya.
Burayı harcamışlar arkadaşlar.
Ama görmelisiniz. Çok zarar yapmışlar burada.
Evet arkadaşlar.
Tamam işte. Geleceğiz.
Mısırı yemişler. Mustafa abim burada.
Biz de onları yiyeceğiz birazdan kısmetse.
İnşallah hasar tespiti yaptık. Ben genelde kamera arkasında kalıyorum arkadaşlar.
Evet.
Biraz fazla gözükmüyorum. Bakalım belki bir vuruş denk gelir bugün.
Bir bakar mısınız şuraya? Gösterir misin ya?
Hani oğlum.
Bulacağım bulacağım.
Hadi kamikazeciler. Kamikazeciler.
Gelmişler mi?
Hani bir kez söyledim, sen de her akşam diyorsun. <laughs> Ben bir akşam gördüm ya her akşam diye.
Selamünaleyküm.
Evet. Sana ne olsun?
Selamünaleyküm. İyi İsmail abi, hoş geldin. Sen nasılsın?
İyi, hoş bulduk. Bu domuza, bu da hiç yayan git tepmeyin yukarı. Bu da arabalara binelim, bu çataklara bakalım.
Abi şuralarda kalabilir. Çok sıklıklar var. Biz aratalım. Tamam be, ne kaldı şu?
Ama oraya gideceğiz ama arabayla direkt o bu köy içinden oraya çıkacağız. Buradan yürümeyin.
Nereye düşsen tavuğun en sıklığı mı? Meranın üstüne mi?
Ben istedi ve bu, bu dere gittiniz mi köprüye kadar daha evvel?
Köprüye evet.
Oraya kadar gitmeyelim de hemen yukarıda o çatakla salacağız gene köpekleri. Dere, derenin
İyi abicim, sen nasılsın?
Bak şimdi abi. Şu ileride güzel, geçen sefer gittiğimde hemen güzel yerler vardı. Kalmasınlar oralarda. Kalabilirler ya.
Mustafa o gelse burada şey etmez ha. Buraya iner.
Domuz! Domuz lan domuz! Yukarı!
Ramazan abiler sağda. Evet arkadaşlar. Köpekler buldu domuzu.
Telefona tak, telefona. Kayda da gir bir yandan. Açık olsun. Teyiz.
Tamam. İşte arkadaşlar zorlu bir çaba içerisinde. Gördüğünüz gibi sazların içinde en sonunda
Çok yordu bizi, çok.
Altı mı oldu, yedi mi abi?
yedi.
Yedi oldu galiba. Ee, umarım kayıt vardır. Köpeklerimiz burada. Domuzun ve azısını gösterelim. Ani bir...
Dişi domuz.
He?
Dişi domuz dişi.
Dişi mi?
Dişi dişi.
Burada burada gel.
Gel gel.
Dur şunu emniyete alayım ben. Alsana emniyete abi.
Tamam.
Şu tarafa bir geçeyim abi. Çekeyim şunun kafasını.
Bu kız kardeşi be.
Az kafasından çekeyim onu.
Yok be, değil dişi domuz.
Evet arkadaşlar. Acısına son verdi Hasan abimiz.
Ayağını çekmiş sen.
Kaç tane attınız bunu abi?
Buna üç dört tane attık. En sonunda içeride vurdum.
Üç tane de vurdum arkadaşlar. Bak birinci sefer belki de hangisi Orada.
Vurmaya vurdum.
Budadık budadık.
Bir kere ah!
Oturuyorum ben. Bir kere yıkıldı.
Çok domuz olmuş.
Abi ip var mı? İp çıkaralım dışarı.
Çıkarız be, sıkıntı yok.
Dört tane ben vurdum dedi. Bir tane yaralı gitti dedi, beş.
Dört tane şey vurdum.
Bir tane bu tarafa gitti galiba.
Ramazan abi burada.
Altı, yedi, bir tane Müftü abinin önünden gitti. Sekiz.
Kaç tane önümde iki metre. Ondan sonra bana
Nasıl kan fışkırıyor?
Ondan sonra ben ne yaptım?
Sana bıraktım.
Tamam, Allah razı olsun.
Bir tane son mermi kaldı.
Bak.
Heh.
Köpeği kesen bu mu acaba?
Bu bu bu.
Bu.
Yok mu başka acaba?
Isıran.
Beni çevirip buraya gelen bu.
Yok yok çok
Mami. Aslanım benim be. Aferin oğluma be.
Daha köpek geldi ya, o zaman başladı örme.
Aferin oğluma. Aferin benim oğluma.
Aşağıda. Gitti ya kafayı. Ahmet dedi ya köpek gidiyor diye. O zaman anladım.
Bak Remington patladı.
Haydi. Haydi. Tut. Tut. Geldim buraya kadar.
Nurettin abi.
Bir tane de şurada kaldı. Ağaçların altında kaldı. Çık. Dikine mi çıkacaksın?
Başka şansımız yok.
Yanına mı oldu?
Aslında bir ip olsa bağlayıp buradan çekerdik onu.
Azılı domuz olsa ben onu oraya sırtımla çıkarırım. Tut beni.
Ver abi bana.
Ver elini. Ver elini.
Bir tur daha atayım.
Ver elini.
Evet arkadaşlar, domuza buradan girmiş. Evet, çektim abi. Kulaktan çıkmış galiba.
Kulağını oralardan bir yerden çıkmış. Tut. Haydi.
Bir, iki.
Bir tane vurduk.
İçeride. Bilmem abi yok.
Bir tane de içeride var.
Yerde de. He?
Bir tane içeride var canlı.
Yok yok.
Ya hep zor işleri bana yaptınız ya.
Şunu bir tersini çevirsen sana zahmet. Yok yok.
Sen sen hocaydın değil mi abi?
Hadi getir arabaya atalım bunlar.
Yo.
Orada hiçbir şey yok.
Bıraktık.
Bunu içeride vurun oraya. Hangini? Bunu içeride vur dedim.
Gene kayıt yok.
Bu en son Ahmet'in attı. Hani toplandık oraya tuttuk diyor köpekler.
Sen bana bir
Evet.
Bu çıkmadı biz aşağı tuttuk aşağıdan.
tane kamera ayarla.
Hadi tut.
Hadi.
Bir tane daha var arabada.
Bu da üstü bana bana geliyordu yani.
Bunların büyükleri de var. Aşağıda vurdum.
Apşağımdan geçecek.
Rastgele abi.
Aşağı Allah.
Tavşanı gördün mü?
İki tane tutuyor iki tane.
Ya biz saldık bağırıyorum atma diyor. Biz saldık buradan dışarı.
Vardı bir dokuz yükleyecek bana.
Hadi.
Aa, tamam mı? Nasıl açacak koca taş domuzu var.
Koca domuz dedi.
Hadi hayvana ya. Dur. Hadi.
Köpeği ısırmış beni.
Ah!
Nasıl?
Köpeği ısırmış.
Nereden tutuyor ya?
E, büyük olan geldi mi buraya? Beyaz olan.
Dur dur burada.
Aşağıda var bir tane büyük geldi mi o?
Almaya gittiler.
Tamam.
Benim şapka nerede?
Ç- şeyde çantam arkamda.
Mesela böyle bu çok. Şimdi arkadaşlar silahları bir şey edelim.
Bunu al.
Bu da iyiymiş lan. Adamı bir kere bir ileri be ya.
<laughs> Bir kere bir bir kere bir.
Vallahi amına koyayım koşa koşa geberdim iyice be ya. Oh.
Tamam mı? Tamam bırak.
Hay kalmadı be ya.
Köpekler alın bakayım. Evet arkadaşlar. altı on bir iki bin yirmi iki Köselyas Merası'ndayız. Ee, burada arkadaşlar domuzların mısır tarlalarına, ıspanak tarlalarına zarar yaptığını söylediler. Biz de grubumuzu topladık. Trakya elli dokuz Öz Domuzcular grubu olarak bu mevkiye geldik. Bir sazlık bölge var. iki üç dönümlük bir yer. Oraya köpeklerimizi saldık. Domuzları buldular. Bayağı bir uğraştan sonra ee, kadraja giren altı tane, birkaç tane yaralı gitti.
Bunları vurabildik. Sağ olsun Ramazan arkadaşımız Givli ile çoğunu temizledi. Diğer arkadaşlar da katkıları oldu. Çok güzel bir av oldu. Kubilay arkadaşımız, Sabri, ben Mustafa Sever, Ramazan, Kuyucuklu Hasan, Rami, Nurettin, Fahrettin, Ahmet, Sultan Mahmut, Hikmet Aksu, Büyük Şef, Müfit abimiz, İsmail abimiz. Çok güzel bir av yaptık. Avda olan herkese rastgele.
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 Rastgele. Evet dostlar, hepinize rast gelsin. Gerçekten çok güzel oldu.